Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Hazreti Ali Efendimiz'e bir gavur geldi, kafir, ateist geldi, dinsiz geldi. Şeriatı inkar eden bir adam geldi. Ahirete inanmayan, cennet, cehennem yok diyen bir adam geldi. iki metre on beş santim, pelvan gibi bir adam. Nereden bulduysa bir insan kemiği bulmuş. Medine'de Hazreti Ali Efendimiz'e görüşme yapıyor. Ya Ali dedi ya, senin Rabbin mi dedi bu öğütülmüş böyle, başladı öğütme. Pazusu da kuvvetli adam. Kemiği bir yaptı böyle, bu buğday unu gibi dökülüyor yere. He. Ondan sonra rüzgar bir alıyor sağa, bir alıyor sola. Darmadağın oldu kemik. Senin Rabbin mi dedi bunu dedi. Tekrar diriltecek. Bu akıldan çok uzaktır dedi ya. Lan akılla baksan bulursun zaten de nefsinle bakıyorsun sen. Hazreti Ali Efendimiz ne buyurdu ona? Dedi ki sen o kemiği nereden buldun dedi. Mezarlıktan buldum dedi. Onu daha evvel dirilten Allah, onu daha evvelden yaratan Allah ikinciye yaratmaya kadir olamaz mı dedi ya. Müşriğin kafadaki jetonlar düştü. Kırmızı lamba yandı. Doğru söylüyorsun dedi ya. Bu doğru mu söz dedi. Gavur bile olsa bir adam, müşrik bile olsa doğruya tabi olmak zorundur. Çünkü sen akıl var. Akıl var sende. Akıl doğruya tabi olan bir özdür, cevherdir. Ben sizin sohbetlerde zaten aklınıza hitap ediyorum kardeşim. Duygusal bir konuşma değil bu. Akılcı bir konuşma. Mantıklı bir konuşma. Şehevi arzu ve isteklerinize karşı durup la ilahe diyerek sabretmeniz sebebiyle bu. Müslümanlar iyi anlayın bu işi.